Dostlar selamlar, saygılar. Hepinize kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, e, bist yüz endeksi haftanın ikinci açılış gününde biraz satış baskısıyla karşı karşıya kaldı. Özellikle Çin ekonomisinin büyük bir çalkantıyla sallanması diyelim ya da çıkmaza doğru girmesi ve yıllar sonra Japon yeninin Çin değerleri karşısında değer kazanması önemli bir etkendi bugün. Ve saat on beş otuz birde arkadaşlar kanalımız vasıtasıyla sizlere yayınlanan bir haber duyurmak istiyorum. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi e, duyuruldu bugün. Aselsan yine devletle iş anlaşması yaptı. Devlet devletle yaptı diyebiliriz. Bu bir güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'na Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında kamu güvenliği haberleşme sistemlerinin tedariki kapsamında toplam tutarı yüz otuz dokuz nokta iki milyar dolar milyon dolar olan sözleşme imzalanmıştır. Sözleşmeler, teslimatlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi sekiz yılları içerisinde gerçekleşecektir. Rabbim e, arkadaşlar bu tür şeyleri arttırsın tabii ki. Ama Aselsan'da kıpırdama olmuyor. E, ve bu anlaşmalar o kadar çok fazla ki ne zaman üretiliyor ve yapılıyor. Bunların hepsinin e, gerçek manada düşünülmesi gerekiyor ve büyük bir anlaşmalar, bu anlaşmalar, bu karlılık ve bu ciroyla şirketin uçması gerekiyor ama maalesef gördüğünüz gibi tıkır tıkır gidiyor Aselsan. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız. Selamlar, saygılar.